Herkese merhabalar. Bugün Rafya'dan ponpon yapacağız. Nasıl mı yapacağız? 23 Nisan'lara özel, 29 Ekim'e özel yapabilirsiniz ya da gösteri günlerine özel yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Pomponlarımızı öncelikle iki tane sarı olmak üzere, daha sonra da bayrağımızın renginde kırmızı beyaz yapacağız. Hadi başlayalım. Bunun için burada bir sehpa var ve ben bundan böyle oyun oynamak için bunu buraya getirmedim. Bunu buraya getirdim çünkü sehpanın ayaklarını ihtiyacım olacak. Göstereceğiz. Şimdi rafyamızı iki bacağa doladık ve bir ucunu şöyle bağlıyorum. Çünkü bunu şu köşeye denk getirelim. Çevirdikçe çevireceğim. Bayağı bir çevireceğim. Bayağı doladık ve dolamaya devam ediyoruz. Rafyamı yeterince doladım şu şekilde. Artık kesebilirim. Ve kestim. Şimdi bu ucunu şuraya sıkıştırıyorum. Sıkıştırdım. Ben bağlarken hareket etmemesi için. Şimdi ise bir parça kesiyorum. Biraz daha uzun, göz kararı. Şundan biraz daha uzun çapından. Ve tam ortasından bu parçayı geçiriyorum. Geçirdikten sonra sıkmaya başlıyorum ve sıkıca doluyorum. Oldukça sağlam oldu. Şimdi yapmamız gereken şey bunu buradan çıkartmak. Kocaman bir fiyonk elde ettik. Şimdi ne mi yapacağız? Bu fiyongun şöyle bir olan kısımlarını keseceğiz. Makasımı alıyorum. Ve aralarındaki bütün bitişik şeyleri kesiyorum. Aynı işlemi buna da uygulayacağım. Şu an için ponpon gibi görünse de tam bir ponpon değil. Gerçek ponpon birazdan olacak. Bu arada kestikten sonra biraz daha kıvrımlı olmasını istiyorsanız eğer. Bakın makası açtınız. Elinize dikkat ederek pomponun dibinden hop, yukarıya doğru çekin. Bütün ponpon şu şekli alacaktır. O zaman daha kısa ama daha kıvrık pomponlar elde etmiş olacaksınız. Bunu topyekün hepsine yapabilirsiniz. Biraz daha kıvrım verecektir veya sadece uçlarına da yapabilirsiniz. Şöyle şöyle yaparsanız eğer bu da biraz da olsa kıvrım veriyor. Gerçekten çok hoş oluyor. Şimdi şu ortadan ilk bağladığımız kısmı hatırlıyor musunuz? Şu kısmı.
Evet, o kısımdaki ipleri bulun. Düğümdeki ipleri buldunuz. Orayı, pomponu o düğümden şöyle burkun, bükün, burkun. Son ponpon bükücüler, bükün orayı. Ve orayı aynen bu iple sarmaya başlayın. Bir iki kere sarmanız yeterli olacaktır. Sarıp, hop, ucunu kaybettim. Benim gibi ucunu kaybedebilirsiniz. Kaybetmeyin. Geri bulun. O zaman bırakmayayım ben bunu. Şöyle. Evet. Sonra bunu böyle açıp harika bir ponpon elde etmiş oldunuz. Ye ye ye. Şimdi bir tane daha sarı ve bir sarı bir de kırmızı ponpon yapacağız. Hazır mısınız? Ve bu sarmamız da tamamlandı. Şimdi şuradan kesiyorum. Ve şuraya sıkıştırıyorum. Sıkıştırdım. Şimdi az önceki gibi bir parça kesiyorum. Göz kararı. Ve hop. İyice bağlayacağım. Sıkıyorum. Fazla sıktım. Koptu çünkü. Sorun değil. Bunu buradan çıkartıyoruz. Huu. Kocaman bir fiyonk. Şimdi ne yapıyoruz? Şu orta yolu buluyorum. Ve bu orta yoldan kırt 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 kırt. Şimdi pomponunuzu şu şekilde de kullanabilirsiniz. Direkt kestikten sonra bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ama öne doğru, bu yukarı aşağı salınım yapar. Öne doğru salınım yapmasını istiyorsanız az önceki gibi şuradan büküp şuradan da bağlamanız gerek. Bunun için bir parça daha keseceğim. Çünkü az önce kopardım. Ve bir parçayı da buraya bağlıyorum. Eğer çok ileriden bağlarsanız pomponunuz kısalır. Biraz daha geriden bağlamanız gerek. Yani sonra şöyle ayırmanız gerek ve tıt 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 Tut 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 tut. Kırmızı da tamam. Şimdi beyaza geçiyoruz. Hey! Pomponlarımız çok güzel oldu. Sarı pomponlar, sarı pomponlar, sarı pomponlar çok güzel oldu. Hey! Şimdi ise kırmızı beyaz, bayrağımızın rengi kırmızı beyaz. Çok güzel oldular. Hatırlıyorum da annem ben küçükken bana bunlardan yapıyordu. Malzemem ta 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 tam şundan ibaret. En alttaki sarı. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Bu iki rulo ile bu iki rulonun boyu birbirinden farklıymış. Bunlar daha büyük gibi duruyor. Ama daha çabuk bitti. Sarı bitti ve biz bunun da yarısını kullandık sayılır. Yani bundan bir ya da 1,5 tane daha çıkar, öyle söyleyeyim. Bunların zaten boyları standart. Bunların ise yarısı gitti. Yani bunlardan birer tane daha çıkacaktır diye düşünüyorum. Eğer yapacaksanız bilginiz olsun. Tekrar bunları böyle kule gibi dizelim. Şuraya da koyalım. Evet. Pomponlarımız hakkında neler düşünüyorsunuz? Eğer mesela şöyle bu uzunluk, yani bu pomponların büyüklüğü sizin sardığınız şeyin genişliğine göre değişiyor. Benim sandalyemin aralığı yaklaşık şu kadar falandı toplamı. Şu kadardı. Bunu ikiye bölünce doğal olarak daha da kısalmış oldu. Siz biraz daha uzun bir aralık belirlerseniz pomponuz daha büyük olabilir. Ve biz bunları hiç kıvırmadık. Zaten kendi böyle kıvrık kıvrık oldu. Çok da güzel oldu. Ama şu mesela daha düz oldu. Neden böyle oldu anlamadım. Bunlar çok güzel oldu. Kıvrık kıvrık oldu. Bu biraz daha düz oldu. Pırasa gibi. Yine de pompik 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 çok güzel görünüyorlar. Şimdi ne mi yapacağız? Şimdi bayrak yapmayı öğreneceğiz. Evet, şimdi evimizde hazır kalıp olmadan nasıl orantılı ve düzgün bir biçimde Türk bayrağı yaparız, ay yıldız kalıbını nasıl çıkartırız ona başlıyoruz. Kasemiz var ve çay altlığımız var. Aynı zamanda cetvel, A4 kağıdı ve iki tane kalemimiz var. Kurşun ve kırmızı olmak üzere. Şimdi ben zeminimi A4 kağıdı olarak belirledim ve uygun gördüğüm bir daire belirledim. Şimdi ölçüm yaparak bu dairemizi yerleştireceğiz. A4 kağıdımın bu kısmının yüksekliğini ölçüyorum. 21 santim. Şu kısım 21 santim. Buraya 21 santimi yazdım. Şimdi ise dairemi ölçüyorum.
Hilalin dış kısmını oluşturacak dairemin çapı 13 santim. 13 santim de bu. 21'den 13'ü çıkardığım zaman 8 kalıyor. 8 santim yani boşluk kalacak yanlarda. Yanlarda şu şekilde koyduğumda 2 tane boşluk kalacağı için 2'ye bölüyorum. Ne oluyor? 4 santim. Yani şurada, şurada ve şurada 4 santim bırakmalıyım. Şimdi 4 santimi belirleyelim. Önce şurada belirleyelim. Neymiş? 21'in ortası 10,5 oluyormuş. Şurası 10,5. Burayı belirledim. Güzel. Şimdi ise 10,5'u belirledikten sonra 4 santim ileriye gidiyorum oradan. 4 santim. Çok güzel. Şimdi dairemi yerleştiriyorum. Evet. Dairemin yani kasemin kenarları tam çizgilerin üzerine geldi mi kontrol ediyorum ki geldiğini görüyorum. Çok güzel. Şimdi dairemi artık çizebilirim. Harika. Birinci dairemi çizdim. İkinci dairemi çizeceğim. İkinci dairemde ise şöyle bir oranına bakıyorum. Hilalimin dış kısmını oluşturan daireyi ve iç kısmını oluşturan daireyi düzgünce çizdim. Artık yıldız çizimine geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi ayı nasıl çizdiğimi gösterdim. Ayı çizerken bir kısmını dışarıda bırakacak şekilde ikinci daireyi, buna birinci daire diyoruz. Diğerine de ikinci daire diyoruz. İkinci daireyi dışarıda, hafif dışarıda bırakacak şekilde çizmelisiniz. Bunun seçtiğiniz daireye ve çizeceğiniz kağıda göre oranları var. Lütfen oranlarına bakarak çizin. Yıldızı nasıl çizeceğimizi göstereceğim. Şimdi cetvelimizi alalım. Ayın şöyle kesiştiği, iki dairenin kesiştiği noktalardan şu şekilde hafif bir çizgi belirleyin. Şöyle, şöyle, şöyle. Evet, aralıklı bir çizgi belirledim. Yıldız için belirlediğim daireyi bu çizgiye, öncelikle şöyle kendime çeviriyorum iç kısmını, kesiştirecek şekilde şöyle. Şimdi matematiği var bu işin güzel arkadaşlarım. Seçtiğiniz daireye göre, dairenin iç çapına göre, mesela bunun iç çapı 8,5 santimetre. 8,5 santime göre bir beşgen belirlemelisiniz. Beşgen oranı. Bu benim dairem için iç uzunluk, iç kenarları diyeyim. İç kenarları, beşgen dediğimiz nedir? Şurada gösteriyorum kısaca. Şu beşgendir. İç kenarlarının uzunluğu birbirine eşit olmalı. Yoksa yıldızınız güzel ve orantılı olmaz. Benim dairemin çapına göre iç kenarlıkların uzunluğunu belirliyorum ve ona göre de çizmeye başlıyorum. Öncelikle ortasını belirleyeyim.
Dairemin merkezini belirledim ve ona göre tepe noktasını işaretliyorum. Evet, tepe noktamı işaretledim. Yani ben beşgenimi buradan itibaren çizmeye başlıyorum. Şunları biraz alalım. İç kenarları birbirine eşit bir beşgen çizdim. Şimdi ise yıldızımızı çizmeye hazırız. Yıldızımızı çizmek için şu kenarları birleştirmeniz yeterli olacaktır. Şu kenarları karşılıklı olarak birleştireceğiz. Yıldızımız tamam. Şimdi bu iki kalıbı çıkaracağım ve keçemin üzerine yerleştireceğim. Şimdi kesiyoruz. Ay ve yıldız kalıplarımızı çıkarttık. Şimdi ise bunları keçeye yapıştıracağız. Bayrağımız da tamamlandı. Bayrağımızı nasıl yaptık? Kağıttan çıkardığım kalıbı direkt buraya yapıştırdım açıkçası. Onu tekrar keçeye çıkartıp kalıbıma zarar vermeyi göze alamadım. Ama siz keçeye de çıkartıp tamamen keçeden yapabilirsiniz. Eğer şöyle yapıştırırsanız yıldızı daha orantılı olur. Yıldız böyle ya da böyle kaymış olmaz. Bu şekilde yaptık. Çok güzel oldu. 29 Ekim için son hazırlıklar umarım tamamlanmıştır. Bir sonraki eğlenceli videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.